Kübra. Üç tane. Peki kainatı tanımladı. Bu büyük, bu büyük kainat nerede cem olmuş? İnsanda cem olmuş. İnsan küçük kainat. Peki kainatta ceyran eden hadisi bende ceyran etmiyor. Kader madem kainatın yazılımıdır, onun nümesi benim. Hedef de benim zaten. Ha neyse. Şimdi hayat, o yüz onu buraya malzeme yaparak şey yapayım. Allah'ın dışında Kabu Kavsen, çok meşgul olduğu için söylüyorum. Kabu Kavsen, Arş-ı Azam, Levh-i Mahfuz, çekinceleriniz olursa mutlaka beraber mutala edelim sonra. Hepsini makineye koysak, özünü alsak, Allah bu kainatı hayat ile yapmış. Ben eskiden hep sorardım okurken, lisedeyken. Ya Allah var iken hiçbir şey yoktu. Bu dağları, tepeleri, ağaçları, sinekleri nereden getirdi? Yani Allah'ta bu mahlukiyet mertebesi nasıl var? Yani bu Allah'tan çıkmışsa burası mahluktur. Öyle. Bu nasıl olur? Bu ağaç nasıl olur diyordum yani. Bu mahluktur. Allah haliktir. Allah'ın neresinde deposu mu var böyle? Hep eskide düşünürdüm. Yani meğer Allah bu kainatı hayatla yapmış. Malzeme hayat. Ama sen varlığı şu vücudu haricisi noktasında yorumlar ve hapsolursan, yani buzu buz olarak kabul edersen, suya geçemezsen vücudu yorumlayamazsın. Buzdur ama sudur. Bak esmeye nasıl gideceğim. Sudur ama H iki O'dur. H iki O'dur ama enerjidir. Enerjidir ama esirdir. Esirdir ama maddi hayattır. Maddi hayattır ama aynı hayattır. Aynı hayattır ama akıl cevheridir. Ruh cevheridir. Meculdur, esmadır. Esma sürecidir. İşte Muhyiddin Arabi Konevi ve işte e, gibi zatlar bu süreçleri görmemişler diyor usta. O kadar fena fil vacip olmuş ki, vücuda fena olmuş ki bu mertebelerden çıkmış, bu kimseyi görmemiş. Baktığı zaman esmayı görmüş ama ondan sonra diyor ölüm ve helakettir diyor. altı yüz kırk bir Mesnevi Nuriye'de. Ne makama, ne hangi makama gelmişler biliyor musun bak? Çok tuhafınıza gidecek. Bu zat enel hak diyebilmesi için şu makama çıkması lazım. Ne vakit diyor usta? Her şeyin her yerde olduğu makama ulaşırsan, her şeyin her yerde olduğu makam. altı yüz kırk bir Mesnevi Nuriye'de. Her şeyin her yerde olduğu. Mesela şu telefon şuradadır, buradadır, gözümdedir, beynimdedir, karaciğerimdedir, ruhumdadır. Ruhumdadır ya, mahluk olan her yerde. Her şey her yerde. Bunun da delili şu alt veri tabanı. Onu o bir önceki mektupta anlatıyor.
Yani şurada, şurada, şu hava boşluğunda bütün esma yok mu? Yok desen eksik olur. O zaman arabayı inşa eden, çiçeği inşa eden esma burada da var. O zaman bilkuvve burada çiçeğin hakikati olan esma var zaten. Yani her şeyin her yerde olduğu makam demek. Her şeyin alt veri tabanı olan esma her yerdedir. Esma her yerdedir yani. İşte bu bu süreci aşmış adam bakmış ki ne, ne takılıyorsun, buzdur, sudur, H iki O'dur, enerjidir. Kimse yok ki demiş. Allah Allah. Bu gördü yani gördü derken enesinin gördüğü başka ne olabilir? Eneden sonra makam yok. Esma, Esma'nın cilvelerini görmeye başladı. Esma'nın kendisi dedi ki ben de zaten onun şeyim mertebe yok. Mertebe sıyrılmış. O enel hak derken hayatını kastetmedi. Ruhunu kastetmedi. Neyi kastetti? Mecul'u kastetti. Me mecul'da da ne var? E, cilve-i zatiye var. Allahu Ehad var. Onu kastederek demiş yani.
Yani büyük zatların ben demesi Allah hesabına yani.
Allah hesabına demiş yani. Yani kimse yok. Benlik denen bir şey yok ki o bendeki ben olsun.
Nadir abi diyorum, Nadir abi bana ray koy diyorum, merdiven koy bana, nasıl çıkacağım oraya diyor. Ya kardeş ne uğraşıyorsun? <laughs> Direkt neticeyi söyle.